Geçen seneden bu sene daha perişan. Bu sene daha kötüye gidiyor. Böyle giderse gelecek sene daha büyük kötüye gidecektir. Geçen sene kadınlar bu kadar açık saçık değildi. Bu sene sokakta dolaşan kadınların hangisi umumhane karısı, hangisi Müslümanın karısı vallahi belli değil. Denizlerde yıkananların, kadın erkek denizlere girenlerin hangisi hayvan, hangisi insan vallahi belli değil. Böyle gitmez. Bu sene Ramazan'da her biriniz birer havari gibi 10 kişiyi kurtarmanın tedbirini almazsanız ecdadımızın bütün vebali boynunuza ait olsun. Ne yapacaksanız yapın. Ama 10 kişiyi kurtarmaya gayret edin. Kandıracak mısınız? Kandırın. Aldatacak mısınız? Aldatın ama mutlaka çekin onları ve kurtarın. Kendinizi vazifeli kabul edin. Sadece hocalara bakmayın. Sadece vaizlere bakmayın. Bizim gücümüz yetmez tek başımıza. Sen de vazifelisin. Böyle, böyle gidilmez. Bütün Müslümanlar İslam'ı desteklemek zorundadır. En az Yahudilerin İsrail'i destekledikleri kadar desteklemek zorundasınız. En az Hristiyanların patriklerini ve papalarını, kiliselerini destekledikleri kadar desteklemek zorundasınız. Neme lazım diyen Müslümanın Allah belasını versin. Neme lazım diyen Müslüman hiçbir şeye lazım değil. Cehenneme lazım o. Beraber çalışacağız. Müslümanlar, bu din yalnız benim dinim değil, sizin de dininiz. Bu dini İslam yalnız hocaların dini midir? Yalnız imamların, müezzinlerin dini midir zannediyorsunuz? Çalışmayacaktınız da İslam'ı kalkındırmayacaktınız, yaymayacaktınız, yaşamayacaktınız da neden Müslümanım diyorsunuz öyleyse? Bırakın İslam'ı gidin. Çalışmaya mecburuz. En az kapınızın önünde duran otomobilinize sahip çıktığımız kadar İslam'a sahip çıkacaksınız. En az arabanızın aynasına bir taş atıp da o aynayı kırdıkları zaman nasıl üzülüyor, canın sıkılıyorsa, İslam'a sataşıldığı zaman da en az onun kadar üzüleceksin. Başka türlü olmaz.
Siyasi çekişmeleri bırakacaksın. Parti pırtı kavgasını bırakacaksın. Bir parti bulunsun ama particilik bulunmasın. Particilik rezalettir. Particilik cinayettir. Particilik İslam'a vurulan en büyük darbedir. Parti gayretiyle çalışmayın, İslam gayretiyle çalışın. Parti gayretiyle kimseyi sevmeyin, İslam gayretiyle sevin. Parti gayretiyle hiçbir yere gitmeyin, İslam gayretiyle gidin. İslam'dan daha büyük bir hadise yoktur dünyada.